Merhaba, ben Sude Özübek. İstanbul Aydın Üniversitesi'nde yazılım geliştirme 3. sınıf öğrencisiyim. Hem sosyal girişimlerde gönüllü olarak toplumsal etki için çalışıyorum, hem de teknoloji girişimlerinde aktif rol alarak yapay zekayı yakından tanıma ve girişimcilik ekosistemini yakından tanıma fırsatı buldum. Şu anda bir yapay zeka geliştirme stajı yapıyorum ve aynı zamanda Yapay Zeka ve Teknoloji Akademisi bursiyeriyim. Yapay Zeka ve Teknoloji Akademisi sayesinde frontend ve backend geliştirme, proje yönetimi ve yapay zeka entegreli web uygulamaları geliştirme konularında kendimi ilerlettim. Bu bilgilerle çeşitli projeler ürettim ve üretmeye devam ediyorum. Ayrıca Cornell University'de kadın girişimciliği üzerine uzaktan eğitim alarak girişimcilik vizyonumu daha da genişletiyorum. Yapay zeka ve yazılım ile ilgili toplumsal fayda içeren bir girişim kurmak istiyorum. Fellow2025 programı sayesinde bu teknik ve yönetimsel deneyimlerimi toplumsal faydaya dönüşen bir girişime çevirmeyi hedefliyorum. GİRVAK benim için ilham demek, birlikte üretmek demek. Bu program sayesinde kendi girişim yolculuğumda hem güçlü bir vizyon kazanmak hem de alanda deneyimli insanlarla tanışmak istiyorum. Ben de teknik bilgim, üretkenliğim ve yüksek motivasyonumla bu topluluğa katkı sunmak istiyorum. Hem üreten hem de başkalarını motive eden biri olabilirim. GİRVAK Fellow2025 ile hayalimi gerçeğe dönüştürmek istiyorum. Eğer kabul edilirsem bana sunacağınız bu fırsatı en iyi şekilde değerlendireceğime ve ortaya somut değerler koyacağıma eminim. Teşekkür ediyorum.